İman bölümüne e, başlıyoruz. İlk bölüm ezber, ezberlenmesi gereken bölüm ve e, imanın esasları Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette yani kısım kısım temas edilmiştir. Yani diyelim ki ekseriyette Allah'a iman, ahirete iman üzerinde durulmuştur. Birçok ayette iman esaslarının beşi bir arada zikredilmemiştir. Altıncısı olan kader konusuna geleceğim. Beşi de çoğu zaman bir arada zikredilmemiştir. Mesela burada ilk başa e, alınmış olan Emene Resulü olarak bilinen Bakara'nın sonundaki, burada ne buyuruluyor? Kullu men amene billah ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. Hepsi, yani peygamber de müminler de neye iman ettiler? Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. Hepsi de Allah'a iman ettiler. Bakın dört tane sayıyor burada. Allah'a iman etti, meleklere iman etti, kitaplara iman etti ve peygamberlere iman etti. Burada dört tane bir arada geçiyor. Yine Bakara suresinde, burada onu almamışız. Bakara e, yüz yetmiş yedide Allah Azze ve Celle e, beş tane iman esasını bir arada zikrediyor. Bakara yüz yetmiş yedi, onu oraya ekleyebilirsiniz. Burada yok. Ben bazı şeyleri e, ekleyeceğim. Bakara iki yüz seksen beşi söyledim. Şimdi Bakara yüz yetmiş yedide de Allah-u Teala buyuruyor ki leysel birra en tuvellu vucuhakum qibelel meşrik vel mağrib velakinnel birra men amene billah vel yevmil ahir vel melaiketi vel kitabi vel nebiyyin. Burada beş madde sayıyor bak. Yüzünüzü doğuya batıya çevirmeniz bir şeddeli ra ile bir iyilik yani değildir. Yüzünüzü doğuya batıya çevirmeniz bir değildir. Bir nedir? Velakinnel birra men amene billah. Kim ki Allah'a iman etti. Kim ki Allah'a iman etti. Vel yevmil ahir, ahirete iman etti. Ahiret gününe yani iman etti. Vel melaiketi vel kitabi vel nebiyyin. Ve kitaba, meleklere, kitaba ve nebilere iman etti. Beş madde sayıyor burada. Yani Bakara yüz yetmiş yedide beş madde sayıyor. Bu demek ki yani Kur'an'da beş tane iman esasının bir arada zikredildiği yerlerde varmış yani. Dört, beş ama ekseriyetle iki. Ekseriyetle Allah'a iman, ahirete iman geçer. Yani Allah-u Teala'nın kitabında en çok üzerinde durduğu iman esası Allah'a iman, tevhid inancı ve ahirete iman. Budur. En çok üzerinde durulan.